Tekin, şu an yan balkondaki adam sevinip ya da kızıp buraya ateş edebilir. Beklenen İstanbul depremi bu binayı temeliyle aynı hizaya getirebilir. Hapşırırken sıkarsın kendini, kalbin durabilir. Aslında her an, her saniye bir engeli aşa aşa ilerliyorsun. Ya birine takılırsa ayağın? Zaman bu Tekin. Sürekli kaybettiğin tek şey. Bir daha şansın olmayabilir. Bir bırak kendini. Bir rahat bırak. Ne haber?
İyi sen?
Siktir et beni. O demin içeride... Zehra, o nasıl gülüş?
Tekin iyi misin?
O sana bağlı. Bak, zurnada peşrev olmaz. Bu giriş kısmı iyi olmuyor biliyorum. Konuştukça düzeltirim diye umut ediyorum. Otursana. Bir, oturmuşsun. Ayakta duracaksın ki oturunca biraz zaman kazanayım. Ellerim terledi ya.
Tekin ne oldu anam?
Zehra, umurumda değil. Ne oldu, nasıl oldu bilmiyorum. Uzun uzun anlatmadan önce şunu belirtmek isterim. Çok güzelsin. Tüm doğrularım sana çıkıyor. Bir şekilde kaybettim kontrolümü, sana doğru geliyorum. Ya buzdağına çarpacağım ya kara gözükecek. Artık orası kısmetim. Olur da yönümü değiştirirsem önüm fırtına, kopacak kızılca kıyametim. Kıyametim dedim de çok güzelsin. Eskiden borsa puanlarını not alıyordum defterime. Şimdi sana çok güzelsini en afilli söyleyeceğim cümleleri not alıyorum. En büyük korkum da bu cümlelerden birini Serdar Ortaç şarkısında duymak. Olur mu dedim de çok güzelsin.
Bir nefes alsan, bir düşünsen.
Düşünemiyorum, uyuyamıyorum, iyi duyamıyorum. Bu duyamamın konuyla alakası yok. Bir orta kulakta bir sorun varmış galiba. Yani bu taraf iyi duyuyor da bu tarafta hiç önemli değil. Önemli değil dedim de. Zehra, hakikaten önemli değil. Sanki senden başka hiç kimse, hiçbir şey önemli değil. İhtiyacın yok biliyorum ama seni korumak istiyorum. Siyasetten, ön yargıdan, yanındaki arkadaşlarından, hak ettiğin değeri vermeyenlerden, geçmişindeki hatalardan, trafik canavarından. Dur, dur, dur karıştı. Ben ne diyordum? Heh, çok güzelsin.
Sadede gelsen artık diyorum ya.
Ee, ben, ben sadece çok güzelsin demek için.
E sadece çok güzelsin de o zaman.
Zayıf olmaz mı? Hatta ayıp olmaz mı? Gülme işte, gülme, gülme. Ağzıma sıçan o ya, gülme. Bir şey oldu, bir şey. Zehra, hani böyle birinin adını uzun süre hatırlamaya çalışırsın ya, sonra aniden aklına gelir. O zaman hissettiğin gibi bir şey.
O nasıl bir şey?
Ya uzun zamandır dilimin ucundasın, aklımın bir köşesindesin. De neredeydin? Bunca zamandır nereye saklanmıştın? Der gibi bir şey. Anlatamıyor muyum ben?
Sen bunları yazsan mı acaba? Yani gündelik dilde belli ki pek iyi değilsin be hacı. Yani yazsan daha iyi olur gibi. Hepimiz de rahatlarız hem ha?
Nasıl anlatayım? Ee, Zehra, Zehra! Hasan'a bakmak, ha uzun süre gözünü kırpmadan ampule bakmak. Aynı şey.
Ampul mü?
Evet, ampul.
Ha, ampul şimdi. Sen yazsana ya. Ha, yaz be anam, hadi yaz.
Bak, gözünü ayırmadan uzun süre ışığın kaynağına bakarsın ya. Sonra gözünü bir kapatırsın, o kaynağın sureti belirmeye başlar karanlıkta. Sonra etrafa bakarsın, o minik beyaz lekeler gerçek görüntülerin üzerine biner. Bir şekilde her yerde onlardan olur ya. Heh. Bak, her yerde sen varsın. İşte o Zehra için çok küçük ama Tekin için kocaman bir adım. Ve evet, yer çekimsiz ortam bir garipmiş. Zehra, sanırım kuvvetle ihtimal ben senden çok hoşlanıyorum.
Zehra, ben bu çocuğun söylediklerinin yarısını anlamıyorum ama bu iyi bir şey galiba yavrum. Bak okumuş, yazmış, kültürlü çocuk. Acık meczup ama yayında toparlar. Ee, yok ya, yakında toplar, yakında. Bak gözlerinin içi gülüyor sen gülünce. He de gitsin, he de gitsin kız.
Zehra'm! Zehra'm dinleme onu Zehra'm. O senin büyüğün, büyük sözü dinlenir miymiş hiç? Ne diyorum lan ben? Lan şeytan oldum büyük sözü dinleme diye nasihat veriyorum ya. Terli terli soğuk su da iç Zehra'm. Yalın ayak, başı kabak, betona da bas Zehra'm. Farzı kıl sünnette kaçma Zehra'm. Lan aklım şeytanlığa bile ermiyor ki benim ya. Zehra, e, tabağında yemek de bırak Zehra. Sol ayakla eve gir, tamam mı Zehra? <laughs> Yok, yok vallahi beceremeyeceğim. Beceremiyorum anasını satayım ben bu işi ya. Ampul ne ki? Sen floresan gibisin Zehra'm. Floresanı bir yere bağlayamıyorum, idare et. Yani ben ya floresan diyecektim ya ekonomik ampul, öteki daha fonetik geldiğinden onu dedim ben. Sen ne diyorsun? Hiç konuşmuyorsun.
Sanırım ben de senden kuvvetle muhtemel hoşlanıyorum. Tamam? Hadi işimize dönelim.
Oldu o zaman. Herkes işinin başına dönsün. Ananı sikeyim. Hadi la, hadi.
Lan bunun pelerini bile yok be. Şuna bak, şuna bak, ayaktaki demez lan, böyle şeytan mı olur ya? Böyle şeytan mı olur? Ben kim? Şeytanlık kim ya? Lan Zehra'm da gitti. Gül gibi Zehra gitti ya lan.